Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 7. bölümdeyiz ve bizim tilki büyümüş. Neyse. Bugünkü bölümde şey yapmaya çalışacağız. Şuraya koyun getirmeye çalışacağız. Yani koyun bulacağız. Aa, ben sizi çiftleştireyim bir saniye. Kalk bakayım. Sen de gel kalk. İlk hangisini verirsem o türden olacak. Ben yani şu türden daha olmasını istiyorum. İşte gel bakayım buraya. Sen nereye? Heh, tamam. Bak şu türden olacak. Bak. Gördünüz mü? O türden olacak dedim. Şöyle. Bakın muhteşem parkur proluklarımla buradan çıkacağım bak. İzle. Hop. Abi nereden şey oluyor? Dur bak şuradan. Tamam, muhteşem parkur yeteneklerimle. Beni kalsın. Şimdi ana çiçek çıktı. Pardon, çiçek diyorum ya, ağaç çıktı. Bir tane at evcilleştirelim bence. Bir de elma düşürmeye çalışayım mı? Verirsem neyse. Boş ver o elmayı şimdilik. Şimdi şuralarda at vardı. Onları evcilleştirmeye çalışayım. Ne oldu? Oha! Enderman. Sen o böyle olmasını sağ. Sen olmasın. Korktum. Gel. Kılıcı attık, kılıcı attık. Gel buraya. Gel suya. Gel buraya. Suya gel hadi. Ne oldu? Kaldın öyle? Ha? Ha? Şşt, ne oldu lan? Ha? Geldi. Hadi adam gibi dövüş. Ha Enderman? Adam gibi dövüşmüyor mu? Ha? Tarihte suya atlayan ilk Enderman bu arada. Bak. Aha suya atlıyor. Gördünüz mü? Bölüm 7 bu arada. Suya attım. Arkadaşlar suya atlayan ilk Enderman oldu. Gel şuradan bari de öldürebileyim. Hiçbir şey çıkmadı. Ana koyun. Teknemizi hazırlayalım da. Aha, koyunu koyacağız tekneye. Siyah ama bir şey olmaz.
Burada beyazı var mı? Neyse gel bakayım. Şöyle. Aa, tarlada yapabilirim de neyse. Bir kayış alalım. Beyaz olsaydı daha iyiydi de. Neyse. Bir kayış alalım gel. Çiçekler bahçe. Ama abi zombi ya. Gerçekten. Saniye şöyle. Şunu alalım. İşte koyunumuzu da alalım. Çiçekler aman. Bok olacak yarın da. Ana. Abi iskelet ordusu geliyor. Nerede takıldı, şaka gibi ya. Şaka mısın? Evet, birbirleriyle savaşıyorlar. Hiç karışmayayım bence onlara. Onları bileyim. En azından koyun bulduk yani. Şu anda beyaz lale bulursam iyi olur. Ararken böyle bir tane çiçek beyaz. Ben de rengi fark etmiyor ya. Yani hangi renk bulursam o çiçeği koyacağım. Ama gerçekten çok tehlikelisiniz ha. Al, hop, hop. Bir kere bile vuramadım ha. Neyse. Koyun gel bakalım. Bu koyunu öldürürseniz. Neyse. Koyun gel. Koyunu mu öldürdünüz? Gel buraya. Sen koyunu nasıl öldürürsün? Ben o kadar uğraştım mı buraya getirmekte? Gel. Hı. Mor çiçek buldum. Sen koyunu mu öldürdün? Abi. Tamam, ben onlara gerekli cezayı göstereceğim şimdi. Hı. Gerekli yanma cezasını göstereceğim. Nereden canımın noktamı burası olarak. Neyse tamam, bulsun zannettim. Abi yok. Hayır.
Yan alevler içinde. Kötü iskelet. Mortimer'ı. Neyse. Ana spider. Ancak bir tane koyun bulmam gerek. İneğim zaten çok var. Bu ne? Bir saniye. Bir şey değil mi? Bunu vallahi ben koymadım. Yemin edebilirim ben koymadım yani. Gerçekten ben koymadım. İnşallah kötü bir işe bulaşmış değildir. Çünkü yemin ederim ben koymadım. Ayrıca ben koysaydım ayrıca ejderha kafası koyardım yani. Gerçekten ben çok ejderha kafasını seviyorum. Tanıyan tanır yani. Şeyde o şeyin kafasını Bulut söyledi taktım yani. Zaten ikna etmek için çok zor ikna oldum. Şu anda gerçekten şaşkınım bu arada. Tüylerim diken diken oldu yani. Ben bu ekmeği her şey. Bulut'un oraya gitmiştim ya, orada olmuştum o ekmeği. Öldüğü yere. Bulut'un muydu? Benim Bulut'un sanırım. Benim de aynen. Orada bulmuştum. Benim bulduğum çok büyük ihtimalle. Bu da olabilir. Ama neden bu kadar çok inek var? Yani inek nüfusu neden? Aa, pembe çiçek. Ama dur şey ya. Çiğ koyun hiçbir şey yaramıyor. İnek en azından daha iyi. Koyun bir işe yaramıyor. Ana dur, benim yanımda tohum var. Toplamıştım. İşte gel bakalım.
Görüyorsunuz mu? Kaç kişi gelirseniz vallahi o kadar kişi alacağım. Burada 3 kişisiniz. 4 kişisiniz. Yanında yem mi var? Diğer yavru nerede? Biraz anneni takip eder diye gördüm. Göremiyorum ben. Yavruları anneni takip ederler. Şu anda 4 tane tavuk aldım. Eve. Kesip ana. Bizim evde tilki var. Şu tavuğu da alalım, gel şuraya. Bizim evde tilki var ya. He? Yok. Bizim evde tilki var ya. Biz onları ne yapacağız? Gel bakalım tavuklar. Gel. Sen bozuk tavuk musun? Gitsin oğlum şöyle. Hı? Bozuk ya. Sen gelirsin, gelmezsen gelmezsin. Ama yumrukla da neyse. Geliyor mu? Gelmiyor mu? Ha, gelmiyorsun, anladım. Bunu vallahi ben koymadım burada işte. Gel bakalım. Kandıralım. Yani çok gezmeyin burada. Yani çok gezmeyin, ben ne yapacağım bilmiyorum yani. <laughs> Tilki Allah'tan uyuyor. Ama tilkiler zıplıyor diye hatırlıyorum. Etrafına biraz bir çit çekelim. Şeyi beyaz yapalım. Boya yapalım yani şunu. Sonra da boyamız var. Şöyle. Hı. 4 tane çit var da yetmeyebilir. Şimdi şu 30 tane şey kaplarız büyük ihtimalle. Çünkü o kadar çit, o kadar az çit yetmez.
Şurayı full şey yapabilirim yani. <clears throat> Bilmiyorum, ekmekle kuruyorum ya. Bunda akıl yok. Gitti akıl. Siz burada çok dolaşmayın bence. Çünkü bir tane tilki var burada. Yiyebilir size. Dışarıdan şöyle işte. Sakın ben yok ben kaçayım demeyin ha. Neyse ben de koyun bulacağım dedim. Şeyleri getirdim. Öyle. Hop. Hop. Önce blok daha çekebilirim. Ha, boş bir blok var mı? Bunu da çıkayım. Bu odayı alayım şöyle. İşte evin içi yok ama. Tilkiye yem olmayacak şekilde. Buraya koyacaksam niye şey açtım o kadar. İnşallah tilkiye yem olmazsınız. Tilki deliye dönüyor bu arada. Neyse o da bizim arkadaşımız sonuçta işte. Ne yapıyorsun kız? Hı? Abi dur, benim burada bir tane duruş yeri açmam gerek. Şöyle şu ikisini keselim. Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun sen? Neyse.
Neyse şuradaki şeyler de dursun. Sonra düzelteceğim. Pembe koyun istiyorum ben. Beyaz da değil. Pembe yapacağım koyunumu. Arkadaşlar. Kablolar ıslanmış. Kablolar ıslanmış arkadaşlar. Şöyle bırakmayayım oyunu da. 2 saniyeye geliyorum. Arkadaşlar böyle bir talihsizlik olmaz. Yoğurt dökülmüş kablolara. O yüzden birazdan bulsam olur mu? Şöyle öldürmemeleri için de kendime. Saniye. Şeyde bozulmuş olabilir. Bir saniye çalışmıyor. Tamam. Gamu'da dur Adventure'a geçelim. Dur Adventure değil. Gamu'da Spectrum seyirci. Ne bak bir saniye şöyle görebilir miyim? Nerede ne oldu? Yeraltı yaşamı var. Oha. Bir saniye. Neyse ben şurayı temizleyip gidiyorum. Siz etrafı edebilirsiniz. Burada bildiğin kanyon var yani. Kanyon. Ağaç falan çıkmış. Gördüğünüz üzere ağaç falan çıkmış. Bildiğin kanyon var da. Ben temizliyorum bu arada. Ana. Koyun. Koyun sürüsü.
Bir saniye arkadaşlar. Ben bunları alıp gidiyorum. Ya da dur şey yapalım. Game mode'a geçebilir miyim bunları almak için? Mod. Sadece iple bağlayacağım yani. O kadar. Başka bir şey yapmayacağım. Gel. Sen de gel. Evin şeyini bulmam gerek. Hemen şöyle gideceğiz. Gel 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 gel. Öldüler değil mi onlar orada? Neyse dur ben şimdi şey yapacağım. Bunları şöyle kopyalayalım. Değil mi? Şöyle kopyaladım. Şimdi eve doğru gideyim. Onların kopyasını oraya koyalım. Bir saniye slash tp. Bu olduğum noktaymış. Neyse. Şurada bir yerde olması lazım bizim evde. Buralara kadar macera şeyinde mi geldik mi? Ne alaka? Oralar falan. Neyse arkadaşlar ben koyup geliyorum. Bugünlük video bu kadardı. Yani Game moda geçtiğinde şey yapmayın. 2 tane koyun koyup şey yapacağım. Başka da bir şey yapmayacağım. Bay bay.